Merhabalar, 36. testimizin video çözümüyle sizlerle birlikteyiz. Hemen sorularımızın çözümlerine başlayalım. Kalemimizi de açayım. Tamam. Aşağıda verilenlerden hangisi çıkrığa örnek olarak gösterilemez diye bana sormuş. Şimdi kullanım esnasında biz dairesel bir hareket yapıyorsak bu bir çıkrık örneğidir. Mesela bisiklet pedalı çeviriyorsun, bak dairesel bir hareket var. Oltaların makara sistemi, bak makarayı sararken ne yapıyorsun? Dairesel bir hareket yapıyorsun, var. Bak keserde bir kaldıraç örneği var. Yani burada herhangi bir dairesel hareket söz konusu değil. Cevabı bulduk. Tornavidada da ne yapıyorsun? Döndürüyorsun. Bunda da dairesel hareket var. Bilgi. Bir dairenin çevresinin uzunluğu 2 pi r formülüyle hesaplanır. Görselde bir çıkrık modeli bize verilmiş. Çıkrık kolu bir tur döndürüldüğünde kovanın 2 pi r kadar yükseldiği görülmüştür. Şuradaki küçük silindirin yarıçapı. Tamam, doğru. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin yanlış olduğu bana soruluyor. Kuvvet uygulanan kol bir tur dönerse silindir bir tur döner diyor. Bakın buradaki dönme sayıları birbirine eşit. Çünkü buradaki silindirlerin merkezleri birbirine çakışıktır. Büyük silindir bir tur attığında içerideki ipin sarılı olduğu küçük silindir o da bir tur atar. Bu doğru. Silindir bir tur dönerse kova 2 pi büyük R kadar yükselir. Bak burada büyük R demiş. Büyük R kuvvet kolu. Hayır. Küçük R kadar yükselir. Sen büyük R, yani burada büyük silindirimizin yarıçapı olarak ifade edilmiş. Dolayısıyla şuradaki R harfi büyük değil küçük olması gerekiyor. Cevap bulduk, bir dursun kenarda. Kuvvet kolu yük kolundan daha büyüktür demiş. Evet bakın şurası kuvvet kolu, şuradaki küçük R yük kolu. Doğru. Kuvvetten kazanç, yoldan kayıp vardır. Kuvvet kolu yük kolundan daha büyükse kuvvetten kazanırsın. Doğru. Yoldan da kaybedersin. Görselde bir çıkrık modeli bize verilmiş. Buna göre ifadelerden hangilerinin doğru olduğu bana soruluyor. Hemen şöyle hızlıca bir baktım. Tamam. Kuvvet kazancı 8 kattır diyor. Şimdi kuvvet kazancı burada kuvvet kolu ile yük kolu arasındaki orana bağlıdır. Kuvvet kolu 80 santim, yük kolu 10 santim olarak bana ifade edilmiş yarıçaplar. Dolayısıyla 80 bölü 10 8'dir. Doğru. Toplam ağırlık 8F'ye eşittir diyor. Şimdi buradaki kova ve kovanın içerisinde su varsa eğer toplam sistemin ağırlığı 8F'dir. Doğru.
Kovanın ağırlığı artarsa uygulanan kuvvet de artar demiş. Evet bakın kovanın ağırlığı arttıkça, yani sen daha ağır bir kova kullandıkça ya da bunun içerisindeki su miktarı arttıkça senin uygulaman gereken kuvvet de artacak. Doğru. Görselde 3 çıkrık örneği bize verilmiş. Verilen çıkrık örnekleriyle ilgili özelliklerden hangilerinin ortak olduğu bana soruluyor. İş kazancı sağlarlar. Hayır, basit makinelerde iş kazancı diye bir şey yok. Gitti. Kuvvetten kazanç sağlarlar. Kontrol ediyorum. Üçünde de kuvvet kolu daha uzun mu? Evet, doğru. Kuvvet kolu yük kolundan büyüktür. Evet, üçünde de daha uzun olduğunu söylemiştik. Bu sayede zaten kuvvet kazancı sağlıyor. C oldu cevabımız. Görselde çıkrık kolunun bir tur döndürülmesi sonucunda kolun ve silindirin ne kadar yol aldığı bize verilmiş. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur diye bana soruyor. Hemen şöyle bir baktım, tamam. Kol bir yönünde 3 tur dönerse cisim 60 santim yükselir diyor. Şimdi kolu ben 3 tur döndürürsem içerideki silindir de 3 tur dönecek. Hemen kontrol edeyim. Hangi yönde demiş bana? Bir yönünde. Şimdi bir yönünde olursa bu ipi salacak. Yani aşağıya doğru inecek kova. Yanlış. Kol iki yönünde 2 tur dönerse cisim 120 santim yükselir diyor. Şimdi 2 tur döndürdüm. Silindir de 2 tur dönecek. Şimdi iki yönünde döndürdüğümde ipi etrafına sarıp yukarıya doğru çıkacak. 2 tur dönerse 40 santim yükselir. Yanlış. Kol iki yönünde bir tur dönerse iki yönünde yükselecek, yani saracak etrafına yükselecek. Bir tur dönerse 20 santim yükselecek. Bak C şıkkından doğru cevabı bulduk. Dursun bir kenarda. Kol bir yönünde bir tur dönerse içerideki silindir de bir tur dönecek. Aşağıya doğru salacak. Ama bak bir tur dönerse yükselir demiş. Hayır. Ne yapacak? Aşağı doğru saldığı için alçalması gerekiyor. Bir çıkrık modelinin iki farklı çizimi görselde bize verilmiş. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangileri yanlıştır diye bana soruyor. Hangisi yanlıştır? Şurayı düzeltiriz çözümden sonra. Çalışma prensibi kaldıraçlara benzemektedir diyor. Bakın buradaki çıkrıklarda şu orta noktaya tam merkezlerine bir tane üçgen çizersem bak sana tanıdık geldi, bir kaldıraçtır. Şurası kuvvet kolu, şurası yük kolu. Doğru. Kuvvet kolunun uzunluğu 2 metredir diyor. Evet, kuvvet kolu 2 metre doğru. Yani tam merkez olan uzaklığı. Yoldan 2 kat kazanç vardır diyor. Şimdi bakın çıkrıklarda sen kuvvetten kazanıyorsun. Dolayısıyla yoldan kaybedersin. Yanlışı bulduk. İş yapma kolaylığı sağlar, doğru.
Günlük hayatta bize iş kolaylığı sağlayan basit makinelerden hangileri bir çıkrık örneğidir diyor. Şimdi kullanırken dairesel hareket yaptırdığımız basit makineler çıkrıktır. Şimdi vanada dairesel hareket var. Doğru, aldım. Direksiyonda dairesel hareket var. Aldım. Anahtarı çevirirken dairesel hareket yapıyorsun. Aldım. O zaman üçünde de var. Yerden yükseklikleri eşit özdeş cisimlerin bulunduğu çıkrıklar farklı kuvvetlerle dengelenmiştir. Çıkrıklar iki tur döndürüldüğünde yükün yerden yüksekliği en az olan çıkrık aşağıdakilerden hangisidir? Yani ne yapacak bu? Yere doğru yaklaştırmak istiyoruz biz bunu. Hemen şu şekilde döndürdüğümüzde yukarıya doğru hareket edersek biz ipi aşağıya doğru salacak. İki tur dönerse iki tur içerideki silindirde döneceği için 2 pi r'lik ipi aşağıya salacak. Şu tarafa bakalım. Böyle iki tur çevirirsem bu yukarıya çıkar zaten, götür. Böyle çevirdiğimde bu da yukarıya çıkar. Bunu da götür. Şöyle çevirdiğimde bu da yukarıya çıkıyor. Demek ki burada sadece aşağı inen zaten birincisi var. Yani K. Evet, bir testimizin video çözümünün daha sonuna geldik. İçeriklerimizi beğeniyorsanız, hala da kanala abone olmadıysanız abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki denemenin çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.